Deprem değil. Deprem değil. Deprem değil. Siz onu abi fotoğraflarını silersiniz. O Mega'nın kaldır, yüksek besler, tekerini, tamponunu, farını, çamurluğunu sök. Düzgünce sök ha bak. Onlar toplandı.
Burada e, enkazda veya enkaz altında kenarında hasar görmüş araçları böyle kısaca bir bahsedeyim. Buradaki yanlış bilgiler var, e, yanlış algılar, yanlış durumlar var. E, enkaz altında kalmış bir aracın veya kenarında kalmış hasar görmüş, kısmi hasar görmüş araçlarla alakalı insanlar zorunlu mali mesuliyet poliçesinin deprem teminatının deprem olması durumunda karşılayacağını düşünüyor. En başta bu e, yanlış bir bilgi, böyle bir hasarı maalesef ki adı üzerinde olduğu gibi zorunlu mali sorumluluk poliçesi, yani mali üzerine düşebilecek olan sorumluluğu karşıladığından dolayı herhangi bir hasarda talepte bulunamayacak maalesef. En başta bu bilgiyi düzeltelim. Zorunlu mali sorumluluk poliçesi deprem hasarlarında herhangi bir hasarımızı maalesef ödemiyor. Eğer vatandaşın kaskosu var ise ve kaskoda eksik teminat almamış ise, eksik teminatta istisnai durumlarda bazı sigortalılar ya Gaziantep'te deprem mi olur, Malatya'da deprem mi olur diye deprem teminatını çıkaran vatandaşlarımız çok istisnai. Yani bunlar hasar talebinde bulunamayacaklar deprem teminatı yok ise. Eğer deprem teminatı var ve muafiyeti yok ise <clears throat> herhangi bir enkaz altında veya kenarında kalmış iki ayrı kolu var. Bir pert, bir de kısmi hasar. Eğer aracımız e, pert durumunda ise, pert e, olayını da bir anlatayım isterseniz, yanlış bir bilgi olmasın bununla alakalı da. Her enkaz altında kalan araç perte çıkacak diye bir kural yok. E, burada enkaz altında kalmış ama <clears throat> kısmi bir hasarı var ise e, maalesef bu perte çıkması anlamına gelmiyor. Aracın minimum yüzde altmış hasar görmesi gerekiyor. yüzde altmış oranı nedir? Araca harcanacak olan rakamın piyasa rayiç bedelinden yüzde altmışını geçmesi gerekiyor ki aracımız perte çıkması e, açısından. Eğer bu orana ulaşmışsa sigortalının, kasko sigortalımızın aracı, aracımız perte çıkıyor. E, kısmi hasar görmüşse de, kısmi hasardan kasıt nedir? Herhangi bir e, taş parçası veya kolon parçası herhangi bir yerine e, değmiş ve hasar vermiş ise bu durum, e, bu durumda da ödemesini yine e, istemiş olduğu servis kısıtı yok ise istediği servise çeker ve aracını yaptırabilir. Pert durumunda ise e, araç e, pert onayı verildikten sonra, perte çıktıktan sonra aracımız e, piyasa rayiç araştırması yapılır.
Piyasa rayiç araştırması nasıl yapılır der iseniz, bunu üç farklı site var e, piyasada olan. Bu siteler aracılığıyla e, piyasa rayici, örnek bunun kilometresi, örnek bunun evveliyatındaki hasar, darbe, boya ve kilometre durumuyla beraber hasar tutarı, yani daha önceki, bu hasardan önceki e, durumu göz önünde bulundurularak piyasa rayiç araştırması yapılır. E, bu tür durum içinde e, rayiç bedelini aynı şekliyle iki farklı e, bu aracı satan yetkili servisten rakam alınır. Bunun yanında bir de galeriden rakam alınarak ortalama rakam belirlenir ve sigortalıya bu rakam teklif olarak gönderilir. Ha, depremde hasar görmüş bir aracın pert, pert olmuş olan aracın değer kaybı alınmıyor çünkü e, rayiç bedelini aldığından ötürü alınmıyor en başta, bunu belirteyim.
Ya da pert olmuş.
Çünkü araç kendisinden çıkmış oluyor. Ondan dolayı değer kaybı olmamış oluyor dolayısıyla. Ama kısmi hasar görmüş bir araç için değer kaybını maalesef kasko poliçemiz ödemiyor. Neden ödemiyor der iseniz, bunun ödememe sebebi e, değer kayıplarındaki şu yanlış bilgiyi bir düzeltelim, kasko değer kayıplarını da ödüyor diye. Değer kayıpları çiftli kazalarda kusurlu olan tarafın kusursuz olan tarafa vermiş olduğu hasardaki tutarını ödeyen e, bir durumdur. Dolayısıyla burada kusurlu olmadığından dolayı herhangi bir değer kaybı talebini bulunabileceğimiz bir sorumluluk poliçesi olan bir e, herhangi bir e, araç olmadığından dolayı değer kaybı ödemesi maalesef ki yapılmıyor.
Falan var ama dolabına göre güvenemem. Ödevini yapmak.
Sizi götürürsün sahibini. Mesela atıyorum şu kadar kilo
Kaldırıp seni hiç Ekrem abiyle görüştüm. İmza sürgüsü olmadığı için noter yazmıyor abi. Noteri de aradım.
Bu Nizip'teki hasarda böyle olmuş.
Adam da
Cumhurbaşkanı kısıtlıyor da. Bu da geçiş şu anda.
Tamamen.